Hepiniz Çılgın Ekip Ruhu T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. PES iki bin on üçte son yamamız olan, bu sezonun son yaması olan Championship arkadaşlar. Oyuna Championship'i ekledim. Premier Lig Championship bu sezon olacak. Önümüzdeki sezon da olacak arkadaşlar. Bir alt liglerini yapmaya başladım takımların, liglerin. Gördüğünüz gibi zaten ana menümüz bu şekilde F C yirmi dörde göre yaptık. Gördüğünüz gibi Premier Lig, Süper Lig, Serie A, Avrupa Shield'inin yerine seneye Azerbaycan Ligi alacak arkadaşlar. Burada La Liga, Bundesliga, gördüğünüz gibi Lig bir ve Championship arkadaşlar. T F F ikinci ligimiz bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Championship'te arkadaşlar gördüğünüz gibi Coventry City, Stoke City, Cardiff City, Leicester City, Leeds United, Southampton, West Ham Bromwich, Sunderland, Hull City benim favorim tabii ki de. Hatta kariyeri de geliyor arkadaşlar çok yakında. Bristol City, Queens Park Rangers, Norwich City arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Millwall, F C Millwall, Middlesbrough, Swansea City arkadaşlar. Watford, Blackburn Rangers, Ipswich Town arkadaşlar da bu şekilde Championship yer alacak. T F F ikinci Ligi biliyorsunuz. Burada, e, Bursaspor var. Fenerbahçe logosu olarak gözükse de burada arkadaşlar Bursaspor var. Oyun modu için ben öyle bir şey yapmıştım. O çıkarılabiliyor oyundan. Erzincan Spor, İskenderun Spor görüyorsunuz. Formaları bu sezona ait. Uşak, Ahmet Sportif, Atakaş, Denizli Spor, bin dört yüz altmış bir Trabzon, Van Vakıf Grup Van Spor, Altınordu F K, Samsun Spor, Soma Spor arkadaşlar, Kastamonu Spor, Ankara Demirspor, Zonguldak Kömürspor, Esenler Erok Spor, Afjet Afyon Spor, Menemen Spor, Iğdır F K, Isparta otuz iki Spor, Ankara Spor'la sonu buluyor arkadaşlar. Bu şekilde yer alıyor. Premier Lig'i görüyorsunuz. Premier Lig'de bu şekilde kadrolar yüzler güncel şekilde yer alıyor arkadaşlar.
Full paketimizde yer alacak bu özellik. Full paketi alan arkadaşlar full pakette Championship'e de Suudi Arabistan Ligi'ne de ulaşmış olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Süper Lig'de oyuncuların yüzleri neredeyse tamamı oyuna eklidir arkadaşlar. Bu da benim yaptığım özel Fenerbahçe forması. Galatasaray forması da var yeni sezon. Muhtemel forması arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yeni sezona ait Galatasaray forması. Onu da en son ek olarak göstereceğim. Fantezi forma olarak yapmamı isterseniz bana özelden mesaj atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sezona ait tüm yama her şeyiyle beraber sizlere sunduğum bir özellik olacak arkadaşlar. Şöyle Fenerbahçe yeni sezon tasarım forması arkadaşlar. Şöyle bir de Galatasaray'ınkini de göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tasarım forma bu şekilde yer alıyor. Tasarımlar çok hoşuma gitti. Bir tane de çubuklu var. Onu da yapacağım arkadaşlar. Bunlar alternatif forma şeklinde. Deplasman ve alternatif forma. Bu deplasman forması, bu alternatif forma arkadaşlar. Şeklinde ayarladım. Onun dışında Galatasaray'ın da bu sezonki formasını göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Muhtemel forma Galatasaray'ın bu sezonki. Gördüğünüz gibi bu şekilde tasarımı arkadaşlar. Muhtemel Puma olacağı için muhtemel forma tasarımı bu şekilde. Yakalık kısmı arkadaşlar bu şekilde olmayabilir. Sadece siyah düz şeklinde yuvarlak yaka olabilir. Ben burada böyle yaptım, tasarladım. Ama değişebilir yani. Bu şekilde olacak. Yama almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Altta linklerden bana ulaşabilirsiniz. Hatta şöyle Championship'te Hull City'nin bu arada stadyumlarımız da mevcut. Her stadyum kendisine ait stadyumlarla takımın Championship'in özel ve Warpath Rangers'la oynayalım arkadaşlar. Şöyle stadyumu da göstereyim. Stadyum isimleri değişmiyor arkadaşlar ama e, Premier Lig ve yani İngiltere'deki bütün takımların şeyleri var arkadaşlar. Stadyumları oyuna eklenmiş şekilde olacak. Bilginize. Hatta şöyle yapalım. Gündüz değil gece olsun. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Hull City'nin kendi evi arkadaşlar. Premier Lig hakem formaları, scoreboardlar. Championship'te arkadaşlar maalesef scoreboard yok. Bu yüzden gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ortada açılan Premier Lig logolu şeklinde girişler bu şekilde arkadaşlar. Ozan Tufan ve diğerleri de Hull City'nin yüzlerinin birçoğunu oyuna ekledim arkadaşlar. Çizmedim ama e, var olan yüzlerine ekledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yer alıyor. Stadyumların çoğu da İngiltere'deki stadyumların çoğu da oyuna eklenmiş şekilde mod seçici özelliğimiz de var arkadaşlar. İsteyenler T F F birinci Lig, Suudi Arabistan ve Championship şeklinde alabilirler. Bu şekilde bu kadar bir yamamızda arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Fikirlerinizi bekliyorum. Videolarda hangi önerileri, hangi rebuild kariyerine veya hangi tür video çekmemi istiyorsanız yorum kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar.